Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün Ferdi Baba'nın da e, yedinci günü.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani üzüntümüz çok büyük. Bütün Türkiye ağladı, ağlıyor. Hiçbir zaman unutulmayacak, yeri doldurulmayacak. Gerçek bir sanatçı. E, milletimizin kalbinde ne kadar büyük bir yeri olduğunu giderken de kanıtlamış, göstermiş oldu.
Evet.
Sizle birlikte
Nurlar içinde yatsın.
Klipte oynamıştınız yıllar sonra da, evet.
sanıyorum bir çalışmanız vardı.
Evet. Ee, şimdi ben bunu hani insanların bazılarının garibine gitti. Durduk yerde anlatmadım. Ferdi Baba ile nasıl bir tanışıklığınız var denince çok özel bir şey benim hayatımda tabii ki. Çok önemli bir şey. Böyle büyük bir ustanın hem klibinde oynadım hem şirketinden bir albüm çalışması yaptım ama çıkartamadık. Ben çünkü son anda vazgeçtim. Toyluğum e, ve beni çok anlayışla karşılamıştı merhum. E, Türk müziği yapmak istiyorum demiştim.
Hı.
Halbuki biz e, o yapımı yapmıştık. İçinde bugünün işte çok sevilen bütün o hit eserleri vardı. Bambaşka bir şey olacaktı hayatımda. Ba- bambaşka bir yola girecektim.
Hı.
Fakat ben bu yolu tercih ettim. Buna rağmen büyük olgunluk gösterip e, yine de yanımda olmuştu.
Efendim ölümünden sonra da e, tartışmalar devam etti aslında Ferdi Bey'in. Hem cenazede tabutun başındaki tartışmalar olsun, miras durumları olsun.
Evet, evet.
Hani değerlerimizi böyle konuşmak tabii ki de hepimiz için üzücü ama siz bununla ilgili neler söylemek
Çok üzücü. Ya hiç yakışık almayan hareketler. Yani bir kere ben bunu samimiyetle söyleyeceğim. Aralarında ne geçmiş olursa olsun ki ne olabilir zaten. Duyduk, çok yakın arkadaşı bir gazeteci bey de söyledi. Barışmak istemiş Ferdi abi son günlerinde. Evladı et tırnaktan ayrılmaz. E, babalar, analar çocuklarını her koşulda bağrına basar. Tabii ki de cenazesinde bulunmak en doğal hakkı Tuğçe'nin. E, çok da bu konulara ben hani haddim değil diye düşünüyorum. Yorum da yapmak istemiyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başınız sağ olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim cümlemize.
Sağ olun. Ee,
Tamam.